Evet sevgili bahis severler. Evet sevgili bahis severler, hepiniz yeni bölümümüze hoş geldiniz. Türkiye'nin en iddialı iddaa kanalı iddaabilir TV'desiniz. Evet, eskiden sloganımız buydu. Bayağıdır söylemiyorduk ama şimdi aklıma gelmişken söyleyeyim dedim. Tekrar söylemeye başlayalım. Evet, iddialıyız tabii ki. Pazartesi günü şimdi 6 tane maç seçtim sizler için. 3'erli 3'erli kombin edebilirsiniz. İlk 3 maçım yine ideal kombin olacak. 3.15 oranlı. İkinci 3 maç biraz daha riskli ama 4.03 oranlı maçlar olacak. Tabii pazartesi günleri her zaman sürpriz çıkmaya müsait biliyorsunuz. Normalde pazartesi günleri oynamanızı tavsiye etmiyoruz. Çok fazla maç olmadığı için de yine iddaabilir.com sitemizde maç paylaşmıyoruz o gün ama iddaabilir uygulamamızda yine Google Play ve Apple Store'dan indirebileceğiniz iddaabilir uygulamamızda da yine kuponlarımızı paylaşıyoruz. Sevgili Derman Bulut, sevgili Serdar Göktaş ve yine benim hem futbol hem de Derman'ın basketbol kuponlarıyla sizlere orada kazandırmaya çalışıyoruz. Şansımıza ortak oluyorsunuz. Onu da indirip kullanabilirsiniz cüzi miktarla diyelim. Onun dışında pazartesi günü dediğim gibi kafanıza yatan maçlardan takiplik, heyecanlık değerlendirebilirsiniz. Onun dışında canlıdan takip edebilirsiniz diyelim ve ilk maçımıza geçelim. Bu arada haftanın ardından programımız her hafta yine sevgili Derman Bulut'la birlikte Süper Lig'de biten son maçın ardından saat 22'de, yani ya pazar günü ya pazartesi günü saat 22'de canlı yayında devam ediyor. Tabii bu hafta son maç Trabzon-Fener maçı, Fenerbahçe maçı olduğu için pazar akşamı siz bunu izlediğinizde pazar akşamı onu çekmiş olacağız ve şuradan izleyebilirsiniz. Yine haftanın ardından programımızı da ve kanalımıza özellikle abone olursanız arkadaşlar, bakın abone olmadan izliyorsunuz, bunlar bize zarar yazıyor yani. O yüzden <laughs> zarar yazmıyor da yani abone sayımızı arttıralım, abone olun ve zil işaretine basın ki yeni video yüklendikçe. Tabii abone olmadığınız zaman daha fazla insana gösterilmiyoruz. O yüzden abone desteği olursanız ve like'larınızla videolarımızı desteklerseniz seviniriz arkadaşlar. Buranın en eski kanallarından biri olarak böyle eski takipçilerimizden de kemik tayfamızdan da rica edelim. Sosyal medyalarınızda falan da böyle futbolla ilgili arkadaşlarla paylaşabilirsiniz kanalımızı. Hem sadece iddaa da değil, futbol yorum programlarımız ve canlı yayınlarımızlar oluyor biliyorsunuz ve katıl butonundan destek veren dostlarımıza da yine canlı yayınlarımız devam edecek ilerleyen zamanlarda diyelim. İlk maçımız şimdi Benfica maçıyla başlıyoruz. Benfica Rio Ave mücadelesi bu hafta biliyorsunuz Sporting Lisbon'la Porto'nun oynadığı hafta ve Benfica buradan karlı çıkmak isteyecektir. Mutlaka kazanmak isteyecektir. Onlar da Avrupa'da Arsenal'e elenerek geldiler ama fena da performans göstermediler. Moraller evet bozuk olabilir ama artık lige dönmek zorundalar. Rio Ave de yine yenebilecekleri bir rakip ama tehlikeli, zaman zaman ters gelebilen bir takım ki Sporting Lisbon gibi bu sene defansında çok hata yapmayan, çok fazla gol yemeyen takıma karşı da gol bulmuşlardı en son oynadıkları mücadelede ve burada Benfica'da zaman zaman defansta tabii verdikleri pozisyonları görüyorsunuz izliyorsanız. Yine Arsenal maçında da yine aynı şekilde burada Rio Ave'nin katkılarıyla da ve pazartesi olmasının da katkısıyla, bakın buraya hiç tarafa gitmeyeceğim bugün ben. Çünkü gollerden yana şansımı kullanacağım. Pazartesi günü sürprizler çıkabiliyor biliyorsunuz. O yüzden inşallah şansımız yerinde olur. Burada Rio Ave'nin de golleriyle maçın 2-1-2-2 ayarında, hani Benfica yense bile 2-1, 3-1 ya da yenemezse 2-2'de kalan bir mücadele hayal ediyorum. İnşallah öyle de olur. Gollü başlar ilk yarıdan. 2.5 üst yüksek orandan, hep yüksek oran tavsiyesi yapacağım. 1.55'ten 3, 2.5 üst oynayabiliriz bu mücadeleye. İdeal kuponumuzun da ilk maçı bu. St. Pauli Hamburg mücadelesi. Şimdi Almanya 2. Liginde de zaman zaman Hamburg gibi, Holstein Kiel gibi takımları değerlendiriyoruz uygulamamızda veya sitemizde. Videolarda da değiniyorum yine zaman zaman ama St. Pauli'nin özellikle son haftalarda inanılmaz bir çıkışı var. Son 7 maçlarının bir tanesini kaybettiler Bochum'a karşı. Onun dışında hep 2 gollü, 3 gollü, 4 gollü galibiyetleri var. Özellikle Burgstaller oldukça formda. Son olarak Darmstadt'ı yenmişlerdi ve Hamburg'da Würzburger karşısında 3-0 yenik düştüğü mücadeleyi son dakikalarda 3-2'ye kadar getirdi ama galip gelemedi. Lig lideri Hamburg burada gollü maçlar çıkarmaya devam ediyor. Deplasmanda da olsa yine gol veya goller gelecektir diye düşünüyorum. Orta sahadan Onana cezalı Hamburg'da ev sahibi takım tam kadro görünüyor ve bu formu devam ettiği sürece onun da gol atacağını düşünüyorum ben Hamburg takımına. O yüzden karşılıklı gol var sanki bugünün yine ideal maçlarından biri gibi görünüyor. 1.40 orandan değerlendirilebilir. Yine Belçika'dan Leuven Antwerp mücadelesi var. Antwerp'i yine Avrupa'da izleyenleriniz vardır belki. Rangers karşısında gerçekten çok güzel. En azından pozitif futbol oynadılar. Oyunu çirkinleştirmediler yine. Karşılıklı ataklarla tempolu ilk maç 4-3 yenilmelerine rağmen ikinci maçta da yine normal oyunlarını oynadılar. Penaltılarla birlikte yine toplamda 5-2 yenildiler, elendiler ama renk kattılar diyelim. Teşekkür ederim kendilerine. Bize seyir zevki verdiler en azından. Ligde de yine bu şekilde olumlu futbol oynayan bir takım. Keza bulundukları yer açısından da bunu görebiliyoruz yani. İkinci sırada yer alıyorlar şu an. Brugge her ne kadar farklı bir şekilde lider olsa da Antwerp burada lige dönecektir en azından Avrupa kupaları için ilk 2-3 sıradaki yerini korumak isteyecektir diye düşünüyorum. Antwerp deplasmanda da olsa burada gol veya goller bulmaya yakın. Leuven de 7. sırada. Onlar da yine kendi evlerinde özellikle etkili olabilen bir takım. Her ne kadar deplasmanda geçen hafta Brugge'e karşı 3-0 yenilseler de burada Antwerp'in kalecisinde de bir sakatlık var bu arada. Hazır kalecisi de sakatken Leuven de goller bulabilir burada. 2.5 üstünü veya karşılıklı gol varını alabilirsiniz. 1.45 orandan ben Leuven'in de gol atacağını düşünüyorum. Yorgun olan Antwerp'e karşı. O yüzden ben karşılıklı gol var aldım kuponuma. İsteyen 2.5 üste de gidebilir ama 1.45'ten karşılıklı gol varı aldım ben. Şimdi bu 3 maçı birleştirdiğimizde hemen pazartesinin ideal kuponumuzu sizler için verelim. Benfica Rio Ave 2.5 üst 1.55 orandan, St. Pauli Hamburg karşılıklı gol var 1.40 orandan ve Leuven Antwerp karşılıklı gol var 1.45. İsteyen üstte alabilir, 1.50 oluyor. Oranda çok oynama olmayacaktır. 3.15 oranı var bu 3 maçın pazartesinin ideal takipli heyecanlı kuponu olabilir. Diğer 3 maçın yüksek oranlardan ve daha riskli maçlar. Onu söyleyeyim öncelikle. Hemen geçelim 4. maçımız Everton Southampton mücadelesi ki geçen hafta Merseyside derbisinde Everton deplasmanda Liverpool'u 2-0'la geçmişti. Richarlison ve Sigurdsson'un golüyle bazı taraflar için, bazıları için sürpriz olabilir ama bazıları için de sürpriz değil tabii Everton'ın bu galibiyeti. Yine Everton özellikle Kendi evinde de etkili olabilen bir takım Kurt Hoca Ancelotti ile birlikte. Southampton'da ligin orta sıralarında yer alan, zaman zaman etkili çıkışları olan ki son olarak Chelsea maçında izledik. 1-1 berabere kalmışlardı. Leeds karşısında çok pozisyona girmelerine rağmen değerlendiremediler. Golü bir türlü atamadılar. Maç 3-0 yenildiler ama burada onlar da mutlaka kazanmak için sahada yer alacaklardır ama eksikleri de var. Theo Walcott gibi, Romeo gibi, yine orta sahada defansta Peters gibi yine sakatlıkları var. Yerry Mina Everton'da da sakat olan isim. Bu maç tipik 2-3 gol maçı gibi geliyor bana. Yani ya Everton 2-0 alır ya işte bir gol yer 2-1'de kalır ya da sürpriz çıkarsa 1-1'de kalır. Yani tipik bir 2-3 gol mücadelesi bence pazartesi gününün. O yüzden 1.70 orandan hani ne 1-0'da 0-0'da kalır ne de 4 gole çıkar gibi. Tipik 2-3 gol maçları oluyor ya, bana göre öyle. 1.70 orandan yüksek orandan 2-3 golü alabiliriz gibi geliyor bana. Aynı fikirdeyseniz değerlendirebilirsiniz. Şimdi bir sonraki maçımız Real Madrid Real Sociedad mücadelesi. Tabii Real Madrid'i görünce direkt gollere gitmeyeceğiz. Keza onlar da 4 maçtır gol yemeyen bir takım. Eksikleri de sakatları da vardı. Atalanta karşısında güzel bir galibiyet de aldılar Avrupa'dan. Moralli de döndüler. Sociedad da Manchester United'da oynamıştı 4-0'ın rövanşında. Orada da yine bol pozisyon verdiler. Pozisyonlara da girdiler ama maç 0-0 bitti. Yine direklerden dönen pozisyonlar da vardı. Etkili bir takım. Sociedad aslında beğeniyorum ben hücum gücünü. Sergio Ramos yine sakatlığı devam ediyor. Real Madrid'de Carvajal'le birlikte. Onun dışında Hazard'ın sakatlığı devam ediyor ama diğer sakatlar dönmüş gibi görünüyor şu anki listeye göre. Sizler bunu artık pazar akşamı mı izliyorsunuz, pazartesi mi izliyorsunuz? O gün yine sakat ceza listesini kontrol edin. Hem Nesine Milyoner gibi sanal bayilerden hem transfermarkt.com'dan son sakatlara bakarsınız. Sociedad'da da Mikel Merino orta sahada cezalı oynayamayacak. Defansta da yine Elustondo sakatlığından dolayı oynayamayacak. Burada da Real Madrid'in dediğim gibi takım da aynı yorgunlukta Avrupa'dan dönüyor ama zor gol yemesinden dolayı Sociedad belki bir tane atar ya da atamaz. Real Madrid'de yani ya 1-1'de ya da Real Madrid'in 2-0 2-1 alabileceği bir mücadele gibi, yani tipik bir 2-3 gol mücadelesi gibi, erken gol gelmezse özellikle Sociedad ya atarsa bile biraz kapanacaktır. Real Madrid atsa da yine Sociedad yüklenecektir. Belki o sırada Real Madrid 2'yi bulabilir. Tipik bir 2-3 gol mücadelesi gibi yine biraz da yüksek oranlı kupon yapacağımız için 2.5 üste gitmedim. 2-3 gole gittim. 4. golü beklemediğim için 1.72 orandan bunun da 2-3 golü alınabilir. Everton, Real Madrid ve son olarak Moreirense Belenenses mücadelesi var. Bu da oranı yükseltsin diye. Aslında bu ikisini aldığınız zaman 2.95'lik bir oran elde ediyorsunuz Everton'ın ve Real Madrid'in 2-3 golünü ama burada öyle bir maç var ki Moreirense kendi evinde Belenenses'i konuk edecek ve Belenenses'in özellikle dış sahada müthiş bir performansı var. Harika gerçekten. Dış sahada oynadıkları 9 maçta sadece 1 gol atabildiler ve 6 gol yediler ve ileri uçta etkisiz bir takım. Gerçekten gol sorunu yaşayan bir takım. Çok fazla maçlarını izleyemiyoruz. Sıkıcı olduğu için izleyemiyorum açıkçası ben ama Moreirense tabii kendi evinde Kazanmaya yakın olan taraf ama her nereden bakarsanız bakın kısır bir maç geçecekmiş gibi geliyor. Atanın 1-0 alabileceği ya da en fazla 1-1 bitebilecek bir maç gibi görünüyor. O yüzden oranlarında gösterdiği gibi 2.5 alt ideal zaten. O yüzden 1.38'den bunu da koyarsanız, yani kuponumuz riskli ve yüksek oranlı kuponumuz şöyle oluşuyor. Everton 2-3 gol, Real Madrid maçı 2-3 gol ve Moreirense Belenenses 2.5 alt yaptığınız zaman 2.95'ten 4.03'e çıkıyor. Bu sefer toplam oran 4.03. Böylece pazartesiden de 3 maç biraz daha az riskli olan ideal kuponumuzu ve biraz daha riskli ama yüksek oranlı olan 6 maçımı paylaşmış oldum. Maçlarla ilgili yorumlarınızı ve düşüncelerinizi aşağı bekliyorum ve like ve yorumlarınızla desteklerinizi her zaman için bekliyoruz. Videonun başını ileri aldıysanız lütfen açıp geriye alıp videonun başındaki ricalarımı da yaparsanız sevinirim. Hepinize iyi haftalar, bol kazançlar, hayırlı işler diliyorum. Yapacağınız ufak misli kuponlarınızda da bol şanslar diyelim. Bir sonraki videomuz çarşamba videosu olacak. Görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim.